Şahanesiniz. Süper Kumbara'nın süper çocukları. Çok güzel bir ısınma turu geçirdik değil mi?
Evet.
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 Şahaneydik. Şimdi hemen ikinci turumuza başlıyoruz o zaman. Başlayalım mı arkadaşlar?
Başlayalım.
Evet.
Hadi bakalım Ahsen için gelsin harf tablomuz.
Oo.
Oo, hangisini seç?
Galatasaray'ın G'si.
Galatasaray'ın G'si 120 puan değerinde ve deyimlerden geliyor sorumuz. Yapacak işleri olmasına rağmen rahatına bakmak anlamındaki deyimdir. Süremiz başladı. Hadi ekip çalışması, bence yaparız bunu. Yapacak işleri olmasına rağmen öyle aman
Harf alabilir miyiz?
ben bunu, tamam hadi bir harf alalım.
Harf alalım.
Luka.
Yanlışlıkla bastım.
Aa, tamam, bir şey söylemek ister misin? Cevap yok Luka'dan. Öyle kabul ediyoruz. Hadi bir harf açalım. Hadi bir tane daha. Arkadaşlar böyle sonuncusu böyle şey, hani ne yaparız biz?
Ay, sonuncusunu bulamıyorum.
Sonuncusu çok kolay aslında. Sonuncusu böyle hani eve gideriz. Böyle bir uzanırız.
Yüz görüp gitmek.
<laughs> Yüz görüp gitmek mi görelim cevabımız? Olmadı. Ne yaparız eve gidince böyle bir...
Yan gidip yatmak.
Ne yaparız? Yan.
Yan gidip yatmak.
Doğru cevabımız yan gidip yatmak mı görelim? Olmadı ama yaklaştık. Hani gitmeyelim de ne yapalım arkadaşlar? Gitmeyelim de. Tersine ne yapalım?
Yan gelip yatmak.
Acaba doğru cevabımız yan gelip yatmak mı görelim? Bravo, süpersiniz. <laughs> Harikasınız arkadaşlar. Biraz zorlandık mı?
Evet.
Ama çok keyifli değil miydi?
Evet. Ama keyifli, evet.
Bunu çözmesi bile bence çok keyifli oluyor. Luka için geliyor harf tablomuz.
Alpin Ası.
Alp'in A'sı 120 puan değerinde ve benzetmelerden geliyor.
Ası.
İnsan ilişkilerinde birdenbire sevginin azalmasını ifade eden benzetmedir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Böyle birdenbire arkadaşlar, ben derler senden. Nasıl oldum? Böyle birdenbire istemiyorum artık seni görmek. İyi tamam peki. <laughs> Bir kutu açalım bence de herkes bakıyor şu an bana. Bir kutu daha açıyorum sizin için.
Bir kutu daha. Soğuk size ne çağrıştırıyor arkadaşlar? Soğuk. Hani buzdolabına biz ne koyarız?
Buldum bir dakika, sonuncu.
<laughs> Buzdolabına biz ne koyarız?
Buz gibi soğutan.
Buz gibi.
Soğutan.
Buz gibi soğutan mı doğru cevabımız görelim?
Buz gibi soğumak.
<laughs> Acaba buz gibi soğumak mı? Görelim cevabımızı. Arkadaşlar burada <laughs> bu tam bir ekip çalışması oldu. Ekibe ben de dahil oldum arkadaşlar. Nil'le devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
Rana'nın R'si.
Rana'nın R'si 140 puan değerinde ve masallardan geliyor.
Tamam.
Tamam. Aza kanaat etmeyip fazlasını isteyerek elindekini de kaybeden bir çiftçinin yer aldığı masaldır. Nokta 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 tavuk. Süremiz başladı.
Aza kanaat etmeyi fazlasını isteyerek eline bir çift.
Nokta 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 tavuk. Nasıl bir tavuk bu? Hadi ekip çalışması. Bir masal arkadaşlar. Bir kutu açalım.
Ha.
Bir kutu daha açalım. Var mı cevap Ahsen'den?
Altın yumurtlayan tavuk.
Doğru cevabımız altın yumurtlayan tavuk mu görelim? Bravo Ahsen. Kumbaramıza 130 puan attık. Okumuş muydun?
Yok, okumadım galiba ama.
Ben masalını dinlemiştim.
<laughs>
Dinlemiştin. Anlatmak ister misin?
O kadar hatırlamıyorum. Eskiden dinliyordum ama galiba bir çiftçinin tavuğu altın yumurta doğuruyordu.
Hı hı.
O kadar hatırlıyorum.
Hı hı. Ve sonrasında çiftçi bu altın yumurtalara bir anda kavuşabilmek için tavuğu kesiyor ve sonrasında aslında o altın yumurtaların o şekilde alamayacağını görüyor. Çünkü içinde çıkmıyor altınlar. Arkadaşlar burada da sabrı, değeri, emeği görmüş oluyoruz. Ne kadar önemli olduğunu görmüş oluyoruz ve sabırlı olmak da hayatta çok önemli. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Evet Mert Çağlar'cığım, evet o zaman harf tablomuz senin için gelsin.
Yeni doğacak kuzenim Feraye'nin F'si.
Feraye'nin F'si 110 puan değerinde ve sinemadan geliyor. İnek Şaban ve Mahmut Hoca karakterlerinin bulunduğu unutulmaz film serisidir. Süremiz başladı.
Hababam sınıfı.
Çok hızlı bir cevap geldi Mert Çağlar'dan.
Çıktı bile. <laughs>
<laughs> Acaba doğru cevabımız Hababam sınıfı mı?
Buradan bütün büyüklerimize sevgilerimizi iletelim, değil mi? Aramızdan ayrılanlara da rahmet dileyelim. Çok özel filmlerdi. Biz de bu filmlerle büyüdük ve iyi ki bu filmlerle büyüdük. Bakın kardeşlerimiz de bu filmlerle büyüyor. Çok güzel arkadaşlar. Buradan alkışlarımızı da gönderelim. Şimdi ilk 4 sorumuz geride kaldı. Yine çok hızlı başladık arkadaşlar. Puan tablomuza bakalım mı? Bir tahmin Ahsen'cim.
613.
613. <laughs> Lukacığım.
710.
710 Nil'cim.
605.
605 Mert Çağlar'cığım.
820.
820. O zaman görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş.
İnşallah 820'dir.
Arkadaşlar,
Oo.
Oo!
değil mi? Bence de o anlık puanımız 990 ve hedefimize kalan puanımız 1510.
Wow.
Ben sizi kutluyorum. Bravo. Harikasınız. Çok şaşırdınız değil mi? Daha 4 soruda
Evet.
Ben <laughs> yani 820 maksimum diyordum.
bayağı kumbarayı doldurduk arkadaşlar.
990 neredeyse, yani hatta
Bine geldik
<laughs>
1'e çıkmış yani.
neredeyse. Doğru söylüyorsun. O zaman Ahsen için gelsin harf tablomuz.
1000 olmuş neredeyse.
Bayburt'un B'si.
Bayburt'un B'si 110 puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Kareli tablo içine yerleştirilen soruları cevaplamaya yönelik oyundur. Süremiz başladı.
Kareli tablo içine yerleştir.
Haydi ekip çalışması.
Kareli tablo içine yerleştirilen soruları cevaplamaya yönelik oyun.
Düşünelim, evet. Kareli tablolar böyle kareler kareler içine böyle yazarız, ne yaparız? <laughs> Hadi tamam, açalım bir kutu.
<laughs> Geldi.
Bir kutu daha açalım. Hadi yardım edeyim diyecektim. Ah, senden cevap geliyor mu?
Çember bulmaca.
Bir bakalım acaba üçüncüye uyuyor mu? Bir daha bak. Bir daha bak sen Ahsen.
Çember. Çember. <laughs> Çember bulmaca.
Söyle bakalım. Çember bulmaca mı doğru cevabımız?
Hayır.
Olmadı. Mert Çağlar.
Çengel bulmaca.
Çengel bulmaca mı doğru cevabımız görelim. Bravo. Harikasınız. Ekip çok iyi arkadaşlar. Ve Luka için geliyor harf tablomuz.
Luka'nın L'si.
Luka'nın L'si 90 puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Her yıl Mayıs ayının ikinci haftasında yapılan kutlamadır. Süremiz başladı. Ne yaparız biz Mayıs ayında? Haziran ayında da başka bir kutlama yaparız.
<laughs> Haydi ekip çalışması. Nil.
Anneler Günü.
Doğru cevabımız Anneler Günü mü? Kumbaramıza 90 puan atar mıyız görelim. Bravo Nil, süpersiniz. <laughs> Çok hızlı gidiyoruz. Nilcim, harf tablomuz senin için geliyor.
Z. Zeynep'in Z'si.
Zeynep'in Z'si 130 puan değerinde ve atasözlerinden geliyor. Kişi kendi sorunlarını çözemeyebilir anlamındaki atasözüdür. Terzi kendi nokta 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 nokta. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması Ahsen'cim.
Söküğünü dikemez.
Doğru cevabımız söküğünü dikemez mi görelim? Bravo Ahsen. Kumbaramıza bir 130 puan daha attık arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz Mert Çağlar'cığım. Senin için geliyor harf tablomuz.
Denizli'nin D'si.
Denizli'nin D'si 110 puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor. Bir konuyu özetleyerek açıklamak için kullanılan sözdür. Süremiz başladı. Hadi ekip çalışması, ekip bunu bulabilir. Biraz düşünelim. Açalım bir kutu. <laughs> Herkes şu an düşünceli.
B.
Bir kutu daha açalım. Bir konuyu özetleyerek açıklamak için kullanılan sözdür arkadaşlar. Hani ben sana şimdi bir şey anlatacağım. Anlatıyorum size bir şey. Bir şeyle ilgili size ne veriyorum?
Taktik.
Ne veriyorum? Başka ne verebilirim size?
Bilgi.
Bir konu ilgin.
Bilgi.
Evet. Buradan mesela bir devam edebilirim. Acaba?
Bilgi. Bilgi.
Evet. Hadi bir kutu daha.
Şu.
Lukacığım.
Bilgilendirme.
Doğru cevabımız bilgilendirme mi görelim? Bravo Luka. <laughs> Ahsen sen de oradan bilgiden başladın arkadaşlar. Şu anda son 4 sorumuz kaldı. Yine bir bakalım mı kumbarada kaç puan toplamışız? Görelim bakalım.
En son bir şey daha var değil mi? Bu bitince bir tane daha var değil mi?
Evet, ödüle gideceğiz.
Oo.
Aa, gördünüz mü? 1380. <laughs> Ve kalan puanımız da 1120. Sizleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Hızlıca Ahsen'le devam ediyoruz. Harf tablomuz geliyor.
Elmanın E'si.
Elmanın E'si 130 puan değerinde ve bitkilerden geliyor. Görelim sorumuzu. Adı Belçika'nın başkentiyle aynı olan yeşil, yuvarlak şekilli bir sebzedir. Süremiz başladı.
Belçika'nın başkenti. Bir düşünelim neresi?
Başka bir kere nere?
Böyle yeşil yeşil yuvarlak, her yerde satılıyor. Kokusu biraz kötü. Hadi ekip çalışması.
Brüksel lahanası.
Doğru cevabımız Brüksel lahanası mı görelim? Bravo, süpersiniz. Arkadaşlar aramız nasıl Brüksel lahanasıyla? Sever miyiz?
Güzel.
Tam bilmemiş.
Görselimizde şu anda karşımızda. Ama hepimiz biliyoruz değil mi Brüksel lahanasını?
Ben dolmasını seviyorum.
Dolması mı? Ben hiç dolmasını yemedim. Sadece o haşlandığındaki kokusu birazcık beni yoruyor ama onun dışında bence çok lezzetli.
Sarı. Ben çok seviyorum o kokusunu.
Sen seviyor musun o kokuyu? Ben de o kokuyu sevmiyorum ama tadını çok seviyorum. Lukacığım, seninle devam ediyoruz. Hazır mısın? Hadi bakalım gelsin harf tablomuz Luka için.
Kerevizin K'si.
Kerevizin K'si 90 puan değerinde ve doğru yazımdan geliyor. Aydın kültürlü anlamındaki kelimenin doğru yazımıdır. Entelektüel, entelektüel, entellekter, entelektüel. Süremiz başladı.
Salla.
Üçüncü.
Hangisini kabul ediyorsun?
Üçüncü.
Söyle bakalım.
Entelekter.
Doğru cevabımız entelekter mi görelim?
Entelekter.
Olmadı. Hadi ekip çalışması. Mert'ciğim.
Entelektüel diyorum.
Entelektüel diyorsun. Doğru cevabımız entelektüel mi? Hangisi? 1, 2, 3, 4.
Soldan ikinci.
Yani ikinciyi seçiyorsun.
Evet.
Tamam. İkinciyi seçiyoruz. Doğru mu cevabımız görelim? Bravo! Süpersiniz. Harf tablomuz Nil için geliyor.
V. Vazonun V'si.
Vazonun V'si 120 puan değerinde ve yaşam kategorisinden geliyor sorumuz. Zararlı maddelerin hava, su ve toprağa yoğun şekilde karışması durumudur. Süremiz başladı.
Zararlı madde.
Haydi ekip çalışması. Buluruz bunu. Zararlı maddeler. Zararlı maddeler ne oluşturur arkadaşlar? Nasıl bir ortam oluşturur? Öyle düşünelim.
Mikroplu pis.
Nerede oluşturur onu? Nereye zarar verir arkadaşlar? Hı? Nereye zarar verir?
Doğaya.
Evet. Bu da ne durum? Ne?
Çevre.
Hı?
Çevre.
Evet, yaklaştık.
Çevre kirliliği.
Doğru cevabımız çevre kirliliği mi görelim? Luko ve Mert Çağlar, süpersin. Arkadaşlar final için kaldı sadece tek bir soru ve tek bir harf. Harf tablomuz Mert Çağlar için gelsin.
Özlem'in Ö'sü.
Özlem'in Ö'sü 120 puan değerinde ve giyimden geliyor. Belli bir bölgeye özgü elbiselere verilen addır. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması Ahsen'cim.
Yöresel kıyafet.
Doğru cevabımız yöresel kıyafet mi? Finale gidiyor muyuz ve giderken de 120 puanı kumbaramıza atıyor muyuz görelim? Bravo! Arkadaşlar kaç puan birikti acaba? Ben çok heyecanlıyım. Ahsen'cim kumbarada ne kadar birikmiş olabilir?
1500.
1500 Lukacığım,
2000 2000.
2000 Nilcim, 1750 Mert Çağlar'cığım,
1750.
2120.
2120. Hadi bakalım görelim kumbaramızda kaç puan birikmiş.
İnşallah 2127.
Kumbaramızda biriken anlık puanımız 1840 ve hedefimize kalan puanımızsa 660.
660.
Sizi kutluyorum. Arkadaşlar yani bu ne demek oluyor? Finalde kaç soru cevaplarsak ödül bizim olacak?
6.
Hepsini.
Daha az.
3.
4.
4.
Evet. <laughs> Kutluyorum sizi. Hadi bakalım Ahsen'cim senden alalım. Nasıl bir ikinci tur geçirdin?
Bence çok güzeldi.
Hı hı.
Çok böyle gerçekten sevinç dolu geçti.
Evet.
Grup çalışmasıyla çok güzel geçti.
Şahane bir ekip çalışması oldu değil mi?
Bütün, evet.
Bu sefer çok ekip çalışması yaptık arkadaşlar.
Evet. Bilemediğimiz soruları birbirimiz böyle yardımlaşarak cevapladık. O yüzden çok güzel geçti.
Hı hı. Sen bilgide galiba değil mi yardımcı olmuştun? Biriniz bilgi dediniz.
Evet, bilgi de yardımcı olmuştum.
Evet, oradan. Hı hı. Bilgilendirme cevabı geldi. Lukacığım senin için nasıldı?
Heyecanlı ve güzeldi.
Nilcim?
Benim için çok güzel bir turdu.
Hı hı.
Çok eğlendim bu turda. Bence güzeldi yani.
Mert Çağlar'cığım?
Bence birinci tura nazaran ikinci turda daha fazla ekip ruhunu gösterdik ve birbirimize paslaşarak soruları çözmeye çalıştık. Bu yüzden ikinci turda daha güzel bir şekilde, daha başarılı bir şekilde ilerledik.
Çok güzel oldu. Hı hı.
Artık ödülü kazanmayı istiyoruz. İnşallah kazanırız.
Ben bu şahane ekibi alkışlamak istiyorum o zaman. Şahanesiniz. Hazır mıyız? Finale gidelim mi arkadaşlar?
Evet.
Hadi bakalım o zaman finalde görüşüyoruz.
Evet.
<laughs>